Herkese merhabalar. Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu UNFPA ve Sivil Toplum Geliştirme Merkezi STGM ortaklığında yürütülen çocuk yaşta erken ve zorla evliliklerin önlenmesi alanında çalışan sivil toplum örgütlerinin kapasitesinin güçlendirilmesi projesi kapsamındaki ÖrgütYönetimi video serisine hepiniz hoş geldiniz. Ben Aysun Telek. Bu videoda sizlerle çalışanlar ve gönüllülerle ilgili bilgileri paylaşacağız. Bazen örgütlerimizde hedef kitlemize ve faydalanıcılarımıza odaklanırken ve yapmamız gereken faaliyetlerle ilgili günlük olarak koşturmalar içerisinde çalışan ve gönüllülerimize odaklanmayı, onlara verdiğimiz değeri ve önemi göstermeyi unutabiliyoruz. Bundan sonraki anlatacağım birkaç süreç içerisinde onları odağımıza almayı, onlarla ilgili süreçleri olabildiğince açık, şeffaf ve fırsat eşitliğini içerecek şekilde yürütmeyi hedefimizde tutmalıyız. İlk adımlardan bir tanesi, çalışan ve gönüllülerle ilgili yapacağımız ilk süreçlerden bir tanesi seçim süreci. Seçim sürecinde en başında çalışan ve gönüllülere doğru bilgilendirmeyi yapabilmek için iş tanımına, işin gerekliliğine, yeteneklere ve becerilere karar veriyoruz. Bunu yaptıktan sonra da aslında arayışımız için bunları duyuruyoruz ve ilgili farklı ortamlarda fırsat eşitliği açısından paylaşabiliyoruz. Bunun ardından çalışan ve gönüllülerin başvuruları ile birlikte paylaşmamız gereken önemli konulardan bir diğeri de değerlerimiz. Örgütün değerleriyle çalışan ve gönüllülerin değerleri örtüştüğünde çalışma süresince daha keyifli ve uyumlu bir işbirliği yapmak mümkün oluyor. Diyelim ki örgütümüzde özellikle belli konularda hassasiyet gösterdiğimiz, belli konularda beklentilerimizin olduğu meseleleri ifade ettiğimizde çalışan ya da gönüllünün o konudaki hassasiyeti o kadar yüksek olmadığında hem paydaşlar açısından hem örgütümüz açısından sıkıntılar yaşayabiliyoruz. O nedenle en başta o değerler açısından aynı hassasiyette olduğumuzu paylaşmak bizim açımızdan avantajlı. Bu konularda zaman içerisinde eğitimler yapmak, paylaşımlar yapmak, şayet çalışan ve gönüllü istekli ise mümkün ve birlikte olmak mümkün. Ama en başında bu konulardaki bir takım uyuşmazlıklar, sıkıntılar olabilecekse de bunu ifade etmek başlamadan da bu ilişkiyi sulhle bitirmek açısından kolaylaştırıcı olur. Seçim sürecinde gene Dediğimiz gibi işin tanımından, yeteneklerden, becerilerden ve değerlerimizden bahsettik. Olabildiğince karşılıklı açık olarak eğer varsa zorluklardan da bahsetmekte fayda var. Diyelim ki bizim örgütümüzün yaptığı faaliyetlerde zorlu saha çalışma koşulları var. Veyahut da belli dönemlerde ister istemez uzun mesailere kalmamız gerekiyor. Bunlar da en başta çalışan ve gönüllülerle paylaşıldığında onların bu konuda kabul edebilirler, kabul etmeyebilirler. Hazırlıklı olmalarını sağlıyoruz. Çünkü bazen bunlar ifade edilmesi unutuluyor ve o dönemde çalışan ve gönüllü bu koşullara katlanamadığı için veyahut da bu koşullarda zorlanıp işi bırakıyor ve biz örgüt olarak zor durumda kalıyoruz ve o dönemde yeni bir çalışan ya da gönüllü bulmamız da mümkün olamayabiliyor. Dolayısıyla da seçim aşamasında her tür bilginin olabildiğince açık ve şeffaflıkla paylaşılması hem bizim çalışan ve gönüllüyü seçmemizi sağladığı kadar onların da bizi seçmesi açısından kolaylık sağlar. Çünkü unutmamamız gerekir ki onlar da bizimle çalışmayı seçebilirler ya da seçmeyebilirler. Seçim sürecinin ardından aslında yaptığımız bir diğer çalışmada onları kuruma alıştırmak. Buna aslında genelde alanda oryantasyon diyoruz. Yani adapte etme, kuruma adapte etme. Hızlı adapte edebildiğimizde çalışan ve gönüllü işe de hızlı başlayabiliyor ve katkısını en iyi şekilde verebiliyor. Oryantasyonda yapacağı işle ilgili daha detaylı bilgi paylaşmak. Hatta bilgi yönetiminde de anlatmıştık. İş tanımlarımız elimizde yazılı olarak mevcutsa bunların çalışan ve gönüllülerle paylaşılması, bunları okumalarının istenmesi. Örgütümüzün misyonu, vizyonu, amacı, paydaşları, faaliyetleri, yapısı hakkında bilgi vermek. Dolayısıyla hızla örgütü tanıyacağı için kendisini de daha yakın hissedecektir. Örgüt içerisindeki gene ilgili kişilerle, diğer çalışanlar, diğer gönüllüler, diğer sorumlular, yöneticiler, ilgili paydaşlar olabilir. Onlarla tanıştırılmaları. Bu tanışma yüz yüze de yapılabilir, teke tek de yapılabilir veyahut da küçük bir organizasyonla, ufak bir kutlama gibi bir etkinlikle de gerçekleştirilebilir. Tanışmanın iyi yapılması, sıcak yapılması gene çalışan ve gönüllünün oraya hızla alışması açısından ve sıcak karşılandığını hissetmesi açısından önemlidir. Oryantasyonda dediğimiz gibi işle ilgili detayları paylaştık, örgütümüzle ilgili detayları paylaştık, kişilerle tanıştırdık. Ofisimizi, ekipmanları, varsa farklı sahamızı, tesislerimizi de tanıtıyoruz. Böylece gene ekipmanları nasıl kullanacağı, sahayla ilgili bir takım sahip olması gereken bilgileri başından elde etmiş oluyor ve çalışma esnasında kolaylık sağlıyor. Oryantasyonun ardından da çalışmalarımız başlıyor. Çalışan ve gönüllülere yaptığımız aslında en büyük yatırım onların gelişimi için yaptığımız planlar.
Her bir çalışan için mümkünse ve her bir gönüllü için bir gelişim planı çıkarıyoruz. Gelişim planı derken yapacağı iş için tabii ki bir gelişim planı olabilir. Bu bir kişiyle birlikte çalışmak gelişmesi veyahut da o konuyla ilgili eğitim verilmesi olabilir. Ama aynı zamanda da her örgütü bir okul gibi düşünebiliriz. Bir okul olarak bizim onu kendi temamızda, kendi meselemizde eğitmemiz. Meselelerimiz çok büyük, çok uzun, anlatması zor ve kompleks olabilir. Onun için de yıllık planlara bölmeye ihtiyaç duyabiliriz. Yani birinci yılda bu konunun şu temel meselelerini çalışanlarımıza ve gönüllülerimize aktaralım. Çünkü bir sene bile bizde kalsalar hiç olmazsa şu bilgiyi edinsinler diyebiliriz. İkinci senede bunun üzerine şu bilgiyi inşa edelim ve üçüncü senede bu bilgiyi inşa edelim gibi bir gelişim, yani dediğimiz gibi çalışanlarımız ve gönüllülerimiz için bir yatırım süreci planlayabiliriz. Gelişimler eğitimler halinde, eğitim programları halinde planlanabileceği gibi okunması gereken kitaplar, izlenmesi gereken filmler, izlenmesi gereken videolar, katılınması gereken kongreler, konferanslar şeklinde de planlanabilir. Yani gelişim fırsatlarını lütfen çok geniş düşünün. Sadece eğitimler kapsamında kendinizi kısıtlamayın. Gelişimin bir diğer fırsatı da, örneği de aslında iş değişikliğidir. Bunun gene alandaki adı rotasyondur. Bir gönüllümüzle belli bir konuda bize destek vermek üzere çalıştıktan sonra onu zenginleştirmek veyahut da farklı bir konuda da gelişmesini sağlamak için farklı bir konuda da birlikte çalışabiliriz. Örneğin bir örgütümüzde yaşadığımız bir örnekti. Bir çalışanı belli bir süre projelerde, proje asistanı olarak görev yaptıktan sonra finans konusunda değerlendirmeye başladılar. Finans konusunda yetiştikten sonra da ardından gönüllü yönetimi konusunda çalışmaya başladı. Dolayısıyla örgütün farklı alanlarında çalıştıkça pek çok alan hakkında fikir sahibi olup kendini geliştirme fırsatına sahip oldu. Rotasyonla da gelişim fırsatlarını sağlama bu gelişim planları kapsamında düşünülebilir. Ve çalışanlarımız ve gönüllülerimiz bizle oldukları sürece bu gelişim fırsatlarını onlara sunmaya gayret ederiz. Çünkü unutmamamız gereken bir şey var ki çalışanlarımız ve gönüllülerimiz bizden ayrılsalar bile eğer o konuda yeter ve gerek bilgiye sahiplerse farklı alanlarda bizi temsil etmeye ve meselemizin savunucusu olmaya devam edebilirler. Ve bu bizim yayılmamız açısından çok büyük bir fırsat oluşturur. Çalışanlarımızın ve gönüllülerimizin seçiminden, gelişiminden, oryantasyonundan bahsettik. Bir diğer konu da performans değerlendirme. İsmen çok rahatsız edici gelebilse de performans değerlendirmeye nasıl yaklaştığımıza bağlı olarak gene çalışan ve gönüllülerimiz için büyük fırsatlar içerir. Performans değerlendirmenin amacı Çalışanın ve gönüllünün kendisini başkalarının gözüyle objektif olarak değerlendirmesini sağlamaktır. Aslında pozitif, yapıcı geri bildirim vermektir. Hiçbirimiz mükemmel değiliz. Hepimiz bir şeyleri iyi yapmak, daha iyi yapmak istiyoruz ama bazen kendimizi doğru değerlendiremeyebiliyoruz. Kendi bakış açımızdan neyi iyi yaptığımızı, neyi daha iyi yapabileceğimizi göremeyebiliyoruz. Bu durumlarda hakikaten bizi güzel gözlemleyen, iyi gözlemleyen birinden yapıcı geri bildirimler almak kendimizi geliştirmek açısından da çok kolaylıklar sağlıyor. Dolayısıyla performans değerlendirmede yapılması gereken ilk mesele çalışandan ya da gönüllüden neyin beklendiği, yani hangi sorumluluklar, hangi yetenekler bekleniyorsa bunların ifade edilmesi. Yani diyelim ki ben bir gönüllü olarak ekip içerisinde çalışacağım. Ekip çalışmasına yatkın ve uyumlu olmam bekleniyorsa bunun en başta bana söylenmesi. Belli bir zamana, belli bir plana uymam gerekiyorsa bunun bana söylenmesi. Ardından da sonunda bana bir geri bildirim verilmesi pozitif olarak. Bunları çok güzel yaptın, eline sağlık. Ama bu konularda zaman yönetimini bak buralarda kaçırıyorsun. Şuna dikkat edersen daha iyi sonuç elde edersin. Bak ekiple buralarda biraz çatıştın. Belki şunlara dikkat edersen daha uyumlu ve keyifli bir çalışma yapabilirsin gibi sonunda bana geri bildirim verildiğinde ben de aslında kendimi o gözle görüp değerlendirebilirim ve karşılıklı sohbet edebilirim. Ama ben orada böyle düşündüm, böyle davrandım. Ve oradaki bir takım aslında içte kalan sorunlar ve sıkıntılar da dile getirileceği için bunların çözülme fırsatı, dolayısıyla da gönüllünün ya da çalışanın kendi içinde biz bilmeden küsmemesi sağlanabilir. Bazen biz bu çalışmaları yapmadığımızda senelerce ne çalışanı ne gönüllüye halini hatırını sormaksızın, kendi içindeki küskünlüklerden haberimiz olmaksızın birlikte çalışıyoruz. O nedenle performans değerlendirmeyi bağcı dövmek gibi değil, üzüm yemek, desteklemek, gelişim fırsatı sunmak ve varsa yaşadığı zorluklarla ilgili sohbet edebilmek olarak değerlendirmek gerekir. Ve bunun yanı sıra en önemli çıktısı performans değerlendirmenin gelişim planına girdi oluşturması. Yani ben dersem ki ya ben bu konuda şiddetsiz iletişim konusunda zorluk yaşıyorum. Çok sinirleniyorum. Bana böyle yapıldığında üzülüyorum ve bunu ifade edemiyorum. Belki benim gelişim planıma şiddetsiz iletişim konusunda bir eğitim konabilir. Veyahut da ben farklı bir konuda yaşadığım zorluğu ifade ettim. O konuda gelişim planıma bir program konabilir. Dolayısıyla amaç sen bunu kötü kötü yaptın demek değil, senin daha rahat Çalışabilmen, senin işini daha rahat yapabilmen için seni nasıl destekleyebilirim? Bu konularda seni nasıl daha güçlendirebiliriz demektir. Ama dediğimiz gibi bunun için öncelikle beklentilerimizin net olması, bununla ilgili yakın gözlem yapabiliyor olmamız ve olumlu pozitif geri bildirim verip kişinin gelişimine katkı sağlayacak bir plan ve program yapmaktır. Bunu yaptıktan sonra da güzel çalışmalar gerçekleştirilir ve tanıma takdir kısmına geliriz. İnsanın en önemli beklentisi görünür olmaktır. Gene bir kurumda söylemişlerdi, hiç unutmuyorum. Biliyor musunuz, ben bu kurumda görünmezim demişti. Yaptığım iş hiçbir zaman görünmüyor, kimse fark etmiyor demişti. Görünmezliğin bir meselesi sadece olumlu geri bildirim vermek değildir. Gene o çalışan şunu demişti, olumsuz bile geri bildirim vermiyorlar bana. Bu çok önemli. Olumlu ya da olumsuz geri bildirim vermek, olumsuz geri bildirimden kastım kötü, motivasyon kırıcı geri bildirim değil. Yani bunun burası daha iyi olur, şunu şöyle yapsan daha iyi olmaz mı gibi. Burayı bak böyle düzeltirsek çok daha güzel bir rapor çıkar gibi. Bu şu demek, emeğini görüyorum, eline sağlık ama bunu böyle daha mı iyi yapsak? Veyahut da emeğini görüyorum, şurasını çok güzel yapmışsın, eline sağlık demek. Dolayısıyla bizim bir amacımız çalışan ve gönüllünün görünürlüğünü sağlamaktır. Ve kişi görünürlüğünü emeği üzerinden algılıyor. Yani benim emeğim görünüyorsa beni görüyorlar diyor kendi içinde. Dolayısıyla da biz tanıma takdir kısmında çalışanı görünür kılıyoruz, gönüllüyü görünür kılıyoruz. Bunun için de metotlarımızı tanımlıyoruz. Birincisi zamanında olması gerekiyor. Yani zamanında edilmiş bir teşekkür, zamanında söylenmiş bir eline sağlık önemli. Çünkü ondan sonra aylar geçmiş, ha sen de böyle bir rapor yazmıştın, eline sağlık demek çok geç olabiliyor ve çalışan ve gönüllü açısından önemini kaybetmiş olabiliyor. Tanıma takdirde ödüllendirme dendiğinde bir teşekkür de ödüllendirmedir. Bizim toplumumuzda, başka toplumlar detayıyla bilmiyorum, Türkiye'de çok fazla çalıştığım için, danışmanlık yaptığım için Türkiye örneğini verebilirim. Genelde ödüllendirmede maddi konular düşünülüyor. Yani parasal konular. Örgüt diyor ki, kurum diyor ki bizim paramız yok ki ödül verelim. Hayır, amacımız bu değil. Dediğimiz gibi amacımız emeği görünür kılmak. Bu bir teşekkür olabilir. Bu örneğin ben çikolatayı çok seviyorum. Bana küçük bir parça çikolata vermek olabilir. En önemlisi yapılan teşekkürün her ne, bu çikolata vermek de olabilir, teşekkür ederim demek de olabilir, içten olması, samimi olması. Samimiyet her zaman ve her zaman hissedilir. Yani zamanında ve samimi bir teşekkür, Temsili bir hediye. Bir kişi çiçeği çok seviyordur, ona küçücük bir çiçek verilir, çok mutlu olur. Zaman sorunu yaşıyordur, bir saatlik bir mola verilir, çok mutlu olur. Her bir çalışan ve gönüllü farklıdır. Buna göre tanıma takdir mümkündür. Her örgütün gücü, verebilme kültürü farklıdır. Buna göre tanıma takdir yapılır. Yani hem çalışana ve gönüllüye göre hem de örgütün gücüne göre nasıl tanıyıp takdir edeceğinizi tanımlayabilirsiniz. Bir de bunu unutmamak için mümkünse tanımlamak. Yani biz bu durumda işte 5 sene bize çok önemli projelerimizde destek vermiş bir gönüllüyü unutmamak. 1 sene bize katkı yapmış gönüllüye bunu yapmak, 3 sene bunu yapmak, 5 sene katkı yapmışa bunu yapmak gibi. Gene çalışanlar keza öyle. Şu durumlarda böyle tanır, takdir ederiz gibi bu yöntemleri de tanımlarsanız unutmamak açısından önemli. Gene bir örgütte söylemişlerdi. Senelerimi verdim bu örgüte, bir kişi bile bana teşekkür etmedi demişti. Dolayısıyla da eminim herkes iyi niyetle çalışıyor. Bazen o kadar koşturuyoruz ki unutuyoruz. Unutmamak gerekiyor. Unutmamak için de sistemi tanımlamak ve uygulamak gerekiyor. Tanıma takdir açısından bir diğer önemli konumuz da bunun adaletli olması, hakkaniyetli olması. Yani bir performans göstermiş çalışan ve gönüllüyle aynı performansı göstermiş gönüllü ve çalışanın aynı şekilde tanınıp takdir edilmesi, unutulmaması. Bunu yapmak bazen zor olabilir tek tek. O zaman da ekip olarak tanıyıp takdir etmek, birlikte birbirimizi alkışlamak, kendimizi alkışlamak, bu sevinci, bu başarıyı, bu duyguyu birlikte yaşamak da önemli bir tanıma takdirdir. Bu tarz fırsatlar da yaratılabilir. Hem örgütün bütçesel gücü yoksa zora sokmaz örgütü, hem de dediğimiz gibi birlikte o duyguları yaşamak hem daha yüksek hissetmeyi hem de aidiyeti sağlar. Bu konuda benim aktaracaklarım bu kadar. Detaylı bilgiye sahip olmak isterseniz Sivil Toplum Geliştirme Merkezi'nin kapasite geliştirme modelinden ve rehberinden faydalanabilirsiniz. Bu bilgilere erişmek için de STGM'nin web sitesi olan stgm.org.tr'den bakabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.